Video çek.
Al bunu da ver, bunu da ver. Susamış oğlum civciv. Ay.
Ama susamıştır gerçekten. Annem su ver dedi çünkü.
Ay.
Ondan verme ya, ben şey kap getiririm. Önüne koyma koy.
Ama yerden içiyor.
Ya laminatimi niye ıslattınız?
Dur dur oğlum, dur dur dur. Dur dur.
Biberonla içsin istiyor.
Su içsin.
Sen kafasını sok suya, içer o zaman.
Ya oğlum. İlle dökeceksin değil mi bunu? <laughs>
Mehmet ne oldu? Civciv.
Ne yaptın? Ay.
Zeki hayvan gerçekten susamış herhalde.
Hı hı. Dur oğlum. Cici yap oğlum, cici cici.
Mehmet civciv nerede oğlum? Ne koymuş orayı ya?
Ver oğlum onu. Su verelim ciciye.
Başka kap getireyim mi? Eh yapılmaz ona cicik o.
E yapma oğlum. E yapma cici cici.
O eh yapılmaz cicik. Çocuğun yanağı daha çok morardı. Zeki su şişesini bir çeksen de ben civcivi de görsem. Hey ne yapıyorsun? Hayırlı işler. Üstünü ıslatacak. Biraz da kafasını aşağı indirir.